Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta süper kahraman Tycoon oynuyoruz. Haydi başlayalım o zaman. Aa, burada Tycoon varmış. Hop girdim. Hmm, hangisini seçsem acaba? Ya, hepsi bayağı güzel ya. Hmm, ben örümcek adamı seçeyim en iyisi. Aha. Ha, ha. Evet, örümcek adamla başlıyoruz. Merhaba, nasıl yapacağını göstereceğiz. Burada nasıl? Ve paramızı topladık arkadaşlar. Şimdi bir tane daha damlalık alıyoruz. Ya bu arada bu damlalık dediği şey yani para üreten makine gibi bir şey işte. Uf, bayağı iyi gidiyoruz ama. Bakalım. Hmm. Aa, burada iki birinci damlalık halı varmış. Halıyı daha sonra alalım bence ya. Biz paramızı hızlı biriktirmemiz lazım. O oyunu hızlı bitirebilmek için parayı hızlı bitirmemiz lazım bu arada. Yani öyle. Hmm. Hoppala. Paralarımızı alıyoruz. Duvarlar alsam mı ki? Hiç gereği yok bence. Aha. Sanki iki... Aha. Aha. İki kez zıplama. Arkadaşlar bu oyunda iki kez zıplama varmış. Şu adamın mekanına girmek istiyorum. Ah, olmuyor. Ah, adam çoktan kapattı. Lazere değdik öldük. Aha. Of ya. Neyse. Biz de gelişeceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Onlara günlerini göstereceğiz. Kim daha iyiymiş. Ah be. Keşke Robux'um olsaydı arkadaşlar. Keşke. Arkadaşlar like atıp abone olursanız ne güzel Rob- Robux'lar daha satın alırım. Robux'lu oynarım. Hem burada bir sürü Robux da varmış ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bana para kazandırırsınız. Ah bak burada Robux varmış. Neyse. Hop. Ne kadar çok like o kadar videolar çok. Evet. Hop hop.
Oo, oo. Arkadaşlar dropperlarımız bitti. Hmm, duvar mı alsam? Al alalım şimdilik. Oo, dişli pedi diyor. Bunlar herhalde süper güç olmalı. Biz e, duvar... Boş ver gitsin, adamlarla savaşırız. Aa, paramız azaldı. Neyse. Aha, yeni teçhizat. Bu neymiş? Double web shot. Oha. Örümcek ağı atıyor. Ama süreliymiş ya. İstediğimiz kadar değil. Neyse boş ver. Yakın yakınlaşak. Hop. Sana örümcek ağı atacağım. Bekle. Ya da size atayım dur. Tut. Ah, yapamadım. Yumruklarla dövüşürüz biz de. Oha! Thor'u öldürdüm yumruklarımla. Allah, başka bir Spiderman geldi. Uçurdu bizi, olamaz. Arkadaşlar baya güçlüymüş bu. Al sana, yumrukla dalarım ben de. Sen korkan senin gibi olsun diyecektim. Ah be. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Üzülmeye gerek yok. Uuu, paramız bayağı da birikiyor ya. Ne sandınız? Hop, ikinci teçhizat. O adama göstereceğim gününü. Bu ne işe yarıyormuş? Hı? Bu ne ya? Bir dakika, bir dakika, anlamadım ya. Biz buna yedi yüz elli lirayı boşuna mı verdik? Şu taklacı. Ya arkadaşlar ya, şu oyunun yaptığına bak ya. Böyle olur mu ya? Aha, Thor yanıma geldi. Oo, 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 ben de seni yumruklarım. Thor mu ben mi? Aa, şu Robux şeyleri beni bıktırttı. Al sana. Oo, uçurdu bizi arkadaşlar. Görürsün şimdi. Hop. Hop. Aa, arkadaşlar öldürdük. Oley. Ona kimin daha güçlü olduğunu gösterdik. Takımımıza geri dönelim. Hmm. O bu, o bu adam dalıyor. Olamaz. Saldıramayacaksın bana. Çünkü ya da saldırabilirsin bana. Arkadaşlar adamlar çok güçlü vuruyor. Aa, ikide bir beni öldürüyorlar. Siz görürsünüz oğlum. Aha. O buradan çıkışın yok. Hadi. Nereye gitti? Ha? Aha.
Seni yumruklayıp öldürmeden bana izin şey yok. Of arkadaşlar bizi çok pis uçurdu. Ya ne oldu? Ya görünmezlik vermiş bize yani kara, e, körlük vermiş. Ulan var ya sana göstereceğim ben. Arkadaşlar bize biz de dalga geçiyor resmen. Bu benim sinirlendiğim vakittir. Sen beni çok sinirlendirdin adam. Göstereceğim ben sana. Tüm güçlerim gelsin bak nasıl seni öldüreceğim. Dropper almaya devam. Çok sinirlendim gerçekten de. İkide bir öldürüyor bizi ya. Size sıkılmadınız mı yani? Video izleyenler de sıkılabilir belki. Sinir etti değil mi arkadaşlar ya? Böyle şey de olmaz yani. Tamam uğraşırsın. Ama bu kadar da olmaz. Adamın bir şey yok, şey yok yani. Allah Allah. Bu adam beni yeni sinirlendirdi. Bu adamı gösteririm ben şimdi. Hop. Ya dropper alacaktım ya. Ben niye bu kasaları aldım şimdi? Üf, neyse. Biz de o zaman başkalarına saldırırız. Va, ya, yumruk modu, çiv, çiv, fine. Lazerine yumruk atacağım. Al sana. Ne? Lazerine deyince ölüyor muyum? Deyince ölüyor da. He, tabii ya. Yumruğumuz da değdi yani. O yüzden. Neyse. Video beğenip like atmayı unutmayın, tekrardan söylüyorum. Ah be, neyse. Boş ver. Oo, bu arada damlalıklarımızı hızlıca almamız lazım. Yoksa paramız bize yetmeyecek ya. Baksanıza. Abo. Arkadaşlar bu arada haftada belki bir kez çekebilirim videoları. O yüzden merak etmenize gerek yok. Yes be, beş K para. Bayağı iyi. Evet. Şuradan da hediyelerimizi alalım. Oo, bin para. iki bin. üç bin. Göstereceğim oğlum sana. Görürsün sen. Ha ha ha. Hop bir damlalık daha. Bakalım. Hmm, ağaç. Ağaç ne alakası? Ne mantık ağaç? Ya şunlar ne mantık arkadaşlar? Dekorasyon da yani. Süper güç kahraman şu mu olur? Bunu mu yetiştirecek ya? Ne mantık değil mi arkadaşlar?
Mantıkları yok adamların ya. Aha, burada bir özel bir şey daha. Oo, beş bin. Bir dakika arkadaşlar. Üçüncü teçhizat on bir binde. Bu niye beş bin daha ucuz? Kafa gitti oyunda herhalde. Aman neyse. Biz de biriktir. Uf, yirmi dört bin paramız oldu. Şimdi görürsün. Hop. Al bakayım. İkisini de aldık. Şunu al. Bakalım bunlar ne işe yarıyor. Önce bunu deneyeceğim. Aha. Bu önceki adamın hareketiydi. Bu ne? He, bunların ikisi de önceki adamın hareketleriydi. Oley giden balıklar, paralar. La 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 la. Artık birilerine satışalım ha. Oo, sen benim mekanıma dalmaya çalışıyorsun. Havada vururum seni. Görürsün sen. Lan. Of of arkadaşlar, bayılttı bizi ha. Ahaha, biz de sana kullanırız. Hayır. Yo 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 yo. Aa! Arkadaşlar hayır. Olamaz. O adam çok güçlü ya. Baksanıza. Paramız da birikiyor da. Bayağı güçlü adam ya. Biz adamı hafife aldık biraz. Göstereceğim ben ona. Güzel duvarlarımızı da satın alalım. Güzel. Arkadaşlar şu kasaları hadi geçtim de. Ay, şu. Şu ağaçlar ne için? Şuradaki ağaçlar yetmiyor mu ya? Şuradaki çimenler, ağaçlar yetmiyor mu? Ya Allah Allah. Şehrin ortasında da bulmuşlarına tycoon yapmalarına izin vermişler Roblox'a aldı. <laughs> Ah, Robux'um olsa da şunları alsam diyecektim. Çamları niye almayalım? Allah Allah. Neyse. Biz devam edelim. La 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 la. Oo, kırk bin paramız. Arkadaşlar iki dakikalığına A F K kalacağım. Geldim arkadaşlar. Bir şey yapmam gerekti de. Su içmem yani. Bir şey demem. Neyse. Valla. Oha. Bayağı bir sürü şey çıktı ya. Hmm, güzel. Üst katımıza çıkalım. Allah. Ya gene mi şu Robux'lu şeyler? Allah aşkına. Bir Robux vermedikleri kaldıydı ha. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.